Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Halil İbrahim Ceyhan Emanet dizisinin setinden yepyeni muhteşem kamera arkası görüntülerle yine sizlerle beraber. Yakışıklı oyuncumuzun muhteşem görüntülerinden, en özel karelerinden, yepyeni paylaşımlarından hazırladığım yeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.